Selamünaleyküm. İman ve önemini işliyorduk. Şimdi İslam'a geldik. Ee, İslam'a göre iman neymiş? Onu işleyeceğiz inşallah. Tekrar buradan alıyorum. İmanla ilgili bir hadis ve düşündürdükleri tekrar ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İslam'a göre iman, Peygamber Efendimizin Yüce Allah'tan getirdiklerinin doğru olduğunu kabul edip onlara gönülden inanmaktır. Bir hadiste şöyle belirtilmektedir. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı ile otururken beyaz elbise içerisinde bir adam gelir ve Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın önüne diz çöküp oturur. Resulullah'a iman nedir diye sorar. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmaktadır. İman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, öldükten sonra dirileceğine, kadere, hayrına ve şerrin imandandır cevabını verir. Adam İslam nedir diye sorar bu sefer. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. İslam Allah'a ibadet edip ona hiçbir şeyi ortak koşmaman, namazını kılman, farz olan zekatı vermen, hacca gitmen, orucu tutmandır karşılığını verir. Adam e, ihsan nedir der bu sefer sorar. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ihsan Allah'ı görüyormuş gibi ona ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görüyor diye cevap verir. Adam sonra, sonra çıkıp gider. Buhari'de geçmektedir diyor. Müslim'de de geçiyormuş bu hadis. İnandım iman etmenin e, örneklerini vermiş burada e, e, bir yazar. Allah'ımı bir tanırım, varlığına inanırım, melekleri yaratan o, hakikati yaratan o, hak emridir kitapları, doğru yoldur hitapları, peygamberler o ulunun elçileri din yolunun. Ahirette kaza günü, haşir günü ceza günü, Rab'den kader, hayır ve şer, ona bağlı bütün beşer. Ölen kullar dirilecek, hak hesabı görülecek, hisleriyle ruha dolan Allah'ımı bir tanırım. Hem peygamber aleyhisselatü vesselam hem kul olan Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme inanırım. Biz de inandık, iman ettik inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatini hepimize nail eylesin kardeşlerim.
İman diyor kişinin davranışlarına yön verir ve onu etkiler. Çünkü imanın düşünce, duygu ve davranış ile çok sıkı bir ilişkisi vardır. Bu yönüyle iman benliğimizin bütün, bütününü sarar. İman bizim kendimizle diğer insanlarla, insanlara, canlılarla ve diğer varlıklara ilişkimize yön verir. Allah'a inanan bir kişi insanlara ve diğer canlılara karşı görevlerini en iyi şekilde yerine getirmeye çalışır. Felaketler karşısında sarsılmaz ve ümitsizliğe düşmez, değil mi? Bir başımıza musibet geldiği zaman ne yapıyoruz? Ya Rabbi imtihanımı kolay eyle. Çünkü Rabbimden gelen bir imtihandır kardeşlerim. İman diyor maddi ve manevi sorularımızı, sorunlarımızı çözmede ve onları aşmada bize güç verir. İmanla biz dünya hayatında her şeyin bir imtihan vesilesi olduğunun bilincinde oluruz. Bu yönüyle iman davranışlarımızın bir kaynağı, bir hazinesidir. Şöyle söyleyelim. Hani sonra da dinleyenler söylüyorlarmış işte kendinden de katıyor diye. Bunu herhalde herkes de biliyordur. Biz iman etmemiş olsak, geçen sene büyük bir deprem yaşadık. doksan dokuzda büyük bir deprem yaşadık. Benim depremde tanıdıklarım var. Benim yakınım, kaybettiğim en yakınım yoktu ama Müslüman kardeş, din kardeşlerimizi kaybettik. Komşularımız bir sülalesini kaybetti neredeyse. Bir benim ablam var burada komşum. Allah ona sabrı cemil ihsan eylesin onların hepsine. on yedi tane depremde kardeşlerini, kardeşinin çocuklarını kaybetti. Kolay bir durum değil. Peki bu insanların imanı olmasaydı nasıl bu sıkıntıya dayanabilirlerdi, değil mi? Rabbimden geldiğine inanmasaydı. Yani bunu kendinden katıyor, uyduruyor diyenler oluyor ya arkamdan, hani diyorlarmış, ben dedikodumu yapıyorlarmış. Uydurma değil kardeşlerim. Eğer imanı olmasa insanın dayanamaz. İman bütün ibadet ve eylemlerimizin itici gücüdür. Onlara anlamını iman katar. Çünkü imanda bilinçli olarak içten bir kabul söz konusudur. Bu bilinç hali yapılan işleri gerçek mana ve değerini verir. İman, kişinin kendisiyle diğer insanlarla, canlılarla ve öteki varlıklarla ilişkisine yön verir. İman bütün ibadet ve eylemlerimizin itici gücüdür. İman insanın canlılara karşı vazifelerini, vazifelerine anlam katar. Affedersiniz, köpeğe, kediye biz neden merhamet ediyoruz? Bizde iman var, Allah korkusu var. O da bir can taşıyor, onu da bir yaradan Rabbimiz yarattı diye biz onlara iyi davranıyoruz. İyi davranmayan insanlar da var. Peki onlar neden iyi davranmıyorlar kardeşlerim? Öldürüyorlar, kesiyorlar. Ben Antalya'da yaşıyorum. Antalya'da bir zaman kediyi soyuyorlardı. Yüzüyorlardı diri diri. Bunda iman var diyebilir miyiz? Merhamet olsa onu yapabilir mi?
İşte Allah imandan bizleri ayırmasın inşallah. Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet İslam dinini kabulün yani Müslüman ve mümin olmanın ilk şartı. Kalbe yerleşen imanın göstergesi ve belirtisidir. Müslüman olmanın olmazsa olmaz şartı kelime-i tevhidin ifade ettiği mesajı kabul etmektir. Kelime-i tevhid Allah'ın varlığını, birliğini, onun her şeyi yoktan var eden ve yegane yaratan olduğunu Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın elçisi olduğunu ifade eder, eden cümledir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka yaradan yoktur. Allah birdir, Celle Celaluhu'dur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisi demektir. Kelime-i şehadet, kelime-i şehadet ise şahitlik sözü demektir. Bu da insanın bir şeyin doğruluğuna şahitlik yapmasını ifade eder. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir demektir. Kelime-i tevhidde kişinin Allah'ın birliğini ve Hazreti Peygamber'in peygamberliğini kabulü söz konusu iken, kelime-i şehadette bu kabulün adeta gözle görür gibi pekiştirilmesi vardır kardeşlerim. Burada müminin özelliklerine geçiyoruz. Müminin özellikleri kısaca hemen. Müminler gerçekten kurtuluşa ermişlerdir. İnşallah Rabbim bizi kurtuluşa erenlerden eylesin. Onlar namazlarında derin huşu içindedirler. Huşu ile namaz kılmayı nasip eylesin. Onlar faydasız işlerden ve boş sözlerden yüz çevirirler. Boş konuşanlar var ya, Allah, onlar faydasız işlerden ve boş sözlerden yüz çevirirler. Benim de arkamdan konuşarak hem gıybet yapıyorsunuz hem boş iş yapıyorsunuz. Boş. Onlar zekat verirler. Onlar ırzlarını korurlar. Onlar emanetlere ve verdikleri sözlere riayet ederler. Onlar namazlarını sürekli kılarlar. İşte bunlar varis olanların ta kendileridir. Onlar Firdevs cennetlerine varis olurlar. Onlar orada ebedi kalacaklardır.
Rabbim e, bizi cennetliklerden eylesin kardeşlerim. Müslüman nasıl olmalıymış? Bir orada da e, kıssa yazmışlar. Kur'an'ın e, öğrettiği e, program gibi sanki öyle geldi bana. Müslüman diyor, doğruluk var özünde, yalan bulunmaz sözünde. Düşküne el uzatır Müslüman, yolu hep ilim yoludur. Bir Allah'ın kuludur, İslam yolundadır Müslüman. Dünya ve ahirettir gayesi, doğrudan yanadır hep sesi, kaçınır haramdan Müslüman. Sever ve sevdirir küçükleri, sayar ve dinler büyükleri, ibadetten zevk alır Müslüman. Rabbim hepimize güzel bir şekilde ibadet yapabilmeyi, Müslümanca yaşayabilmeyi, mümince yaşayabilmeyi nasip eylesin. Şu arkadan konuşmaları da bırakalım kardeşlerim. Ben buraya bir kanal açtım. Bu kanal YouTube kanalı, herkes açıyor. İyiye de açıyor, kötüye de. Ben sosyal medyayı çok güzel bir şekilde kullanma taraftarı olduğum için, kullandığım için de çok seviyorum. Neden? İnanın bütün bilgiler avucunuzda ama sahih kanallardan, tabii sahih sayfalardan takip ederseniz. Şimdi benim arkamdan sürekli gıybet yapılıyor, dedikodu yapılıyor bir haftadır. Peki neden yapıyorsunuz onu? Müslümanım diyorsunuz ya. Neymiş? Kadın sesi harammış. Kardeşim, bana kadın sesi haram, YouTube'da e, kitap okuma diyenlere şunu söylüyorum. Pazara gitme, markete gitme. Haramdır evet. Sen şarkı, ben şarkı söylersem, uygunsuz bir video çekersem haramdır bunun. Ben de bilincindeyim elhamdülillah. Biz burada ne yapıyoruz? Güzel şeyler paylaşıyoruz. Güzel şeyler paylaştıkça çoğalır. Bilgimiz tazelenir. Tenzih ediyorum tabii ki beni izleyenleri biliyordur, bilmiyorlardır demiyorum. Bunu iddia etmedim zaten. Bilgi tazelemek. Niye bir başkası çıkıp boş konuşuyor, küfür ediyor, bir başkası çıkıp bir sürü ahlaksızca şeyler konuşuyorlar. Değil mi? Onları örnek alan insanlar da var. Kişidir. Hürdür iradesinde. İstediği kişi izleyebilir, dinleyebilir. Neden benden rahatsızlık duyuyorsunuz? Rahatsız olmayın. Ben burada İslam'ı anlatıyorum, okuyorum, anlatıyorum derken ben bilip de anlatmıyorum. Ben de öğreniyorum, öğre- beraber öğreniyoruz. Ben bunları defalarca okumuşumdur. Tekrar gözden geçirmiş oluyorum. Okuduğumu da paylaşıyorum. Belki bir kardeşimizin bilmediği bir yer olur da, aa bu da böyleymiş der. İnsanız ya. Olabilir. Lütfen rica ediyorum, dedikodumu, gıybetimi yapmayın. Sevaplarınız bana geliyor, günahım size gidiyor. Bunun da eğer ben Müslümanım deyip de hala yapıyorsanız yapmayın. Olur mu?
Yapmayın. İnsanları affedersiniz geri zekalı yerine de koymayın. E, telefon numaram var. Benden rahatsız olan kişiler, arkamdan dedikodumu yapanlar. Bana birebir telefonumu açıp benimle muhabbet, soru sorabilirsiniz. Neden bunu yaptın diye. Benim videomu işte Ayşe'ye, Fatma'ya, ona buna atıp da bak ne yapıyor bu demenize gerek yok. Benim zaten bütün sosyal medyalarım herkese açık. Ve bütün sosyal medyalarda da kanallarım var. Ben YouTube kanalını dini bilgiler üzerine açtım. Okuyorum. Ben hocayım, profesörüm demiyorum. Tamam mı? İslam bilgilerini okuyorum. Okuduklarımı da paylaşıyorum. İsteyen dinler, isteyen dinlemez. Bunu ondan ona, ondan ona video paylaşmakla olmaz. Yani bunu dedikodumu, gıybetimi yapmayın. Benim zaten bütün kanallarım, e, sosyal medya kanallarım herkese açık. Bütün kanallardan izleyebilirsiniz beni. Ben sosyal bir insanım. Öbür e, sosyal medya kanalımda, sayfamda gezdiğim yerleri, güzel şeyleri paylaşıyorum. Öbür sayfamda güzel, hoşuma giden şeyleri paylaşıyorum. Burada da sadece dini içerikleri ve ümre programlarımı paylaşıyorum. Neden bundan rahatsız oluyorsunuz siz? Anlamıyorum. Anlam da veremiyorum. Anlam da veremiyorum. Bir tane e, alim, şu anda hatırlamıyorum. Komşusu oturmaya gidiyor bir yerlere. Başka bir insanlar. Alim bak bunu da konuşan. Hayatında böyle bir şey geçiyor. Ama şu anda yanlış söylerim diyerek söyleyemiyorum. Sanki Hazreti Şafi radıyallahu anh diye hatırlıyorum. Komşusunun gittiği yerde onun hakkında dedikodu yapıyorlar. Komşusu geliyor. Diyor ki, kapısını çalıyor. Bir tabakta yemek getiriyor. Nasılsın, iyi misin diyor. Hazreti Şafi radıyallahu anh diye aklımda kalmış. Bakın tam olarak kestiremiyorum. Şu anda hatırlamadım. Ama öyle diye hatırlıyorum. Yanlış da olabilir. Ya diyor işte senin filanca yere gezmeye gittik. Senin hakkında konuştular diyor. Sana da diyor bir tabak yemek getirdim diyor. Allah razı olsun, yemek getirmişsin. Orada diyor ha, arkadaş da yedik içtik. Senin hakkında da dedikodu gıybet yapıldı. Bu yemeği de sana gönderdi diyor. Ne diyor biliyor musunuz? Neden? İmanı tam, inancı tam. Ya diyor yediniz, içtiniz, yediğinizi içtiğinizi sığdırdınız da oradaki konuşulan lafı sen neden sığdıramadın? Eğer o söylediği kelime, yaptığı gıybet bende var ise Allah beni affetsin.
Eğer bende yok ise Allah onu affetsin diyor söyleyen kişiyi. Bak yine de dua ediyor. Kim demiş kim dememiş etmiyor. Bizde nefis var. Çünkü onlar nefislerini terbiye ettiler. Biz nefsimiz, ben acizane kendi e, nefsimi so- söylüyorum. Kızıyorum, hani arkamdan konuşuyor ya, onun ona getirmek istiyorum. İnsan kızıyor. Nefsime hakim olamıyorum. Neden kızıyorum biliyor musun kardeşlerim? Ya nasıl bir zihniyettir ben anlamadım. Burada biz yanlış bir şey yapmıyoruz ki. Ne yapıyorum ya? Kitap okuyorum. Allah'ın inancım, bakın okuduğum kitap da inancım. Ben bundan Kur'an kurslarında gördüğüm derslerim. Kur'an kursuna gideriz. Kur'an kursundan Diyanet bütün öğrencilere dağıtır. Ve bu sizin der. Evinizde bulunsun. Okuyun. Aklınıza inancımla alakalı bir şey takıldığı zaman açarsın. Taklidi imanın özellikleri nedir mesela? Açtım o geldi. Aa, taklidi imanın özellikleri buymuş. Bir sürü kitaplarım var benim. Çünkü yıllarca ben Kur'an kursuna gittiğim için Kur'an kursundan herkese veriyor Kur'an kursu. Diyanet Allah razı olsun. Herkese dağıtıyor. Bundan niye rahatsız oluyorsunuz? Ben kendimden uydurmuyorum. Ki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın basmış olduğu bir kitap. Resmi. Ben öğrenciyim, ben demiyorum. İlahiyat okudum, profesör oldum demiyorum size. Okuyorum, dinlemek isteyen dinler, dinlemek istemeyen dinlemez. Saygım sonsuzdur. Ama ne olur kötü yorum yapmayın. Birilerine kötü yorum yaptırtmayın. Yaptırtmaya çalışmayın. Çoğu dedikodular kulağıma geliyor, beni tanıyanları. Sayfamdaki herkesi demiyorum ben, herkesi tanımam mümkün değil. Ama benim yakın çevremde tanıdıklarım, rica ediyorum. Ha yaparsanız da siz bilirsiniz. Gıybetin haram olduğunu bile bile yapıyorsanız da bir şey diyemem. Neyse, sohbeti uzattık. İnşallah videom yüklenir. Hoşça kalın diyorum. Lillahil Fatiha ma selavat diyorum. Fatihalarımızı okuyup bütün ölmüşlerimize gönderelim inşallah. Allah kabul etsin. Allah faydalanmayı nasip eylesin inşallah.